Yarın diye bir şey yok. Dün gitti. Yarın bize ait değil. Sen şu günün kıymetini bil. Şu anın değerini bil. Zira ne kazanacaksan bugün kazanacaksın. Ya gel bugün önde yemeğini yiyelim. Yok ben yarın yiyeceğim diyeni duydunuz mu hiç? Yemeği kimse yarın ertelemez. Parayı kimse ertelemez. Ama söz konusu namaz olunca e, yarın kılarım diyor. Hocam diyor daha yaşım kaç ki altmışındayım diyor. Yaşım kaç diyor ya, delikanlıyım ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yarın yaparım, yarın ederim, daha vakit var diyenler var ya, unutmayın ki bu şeytanın bir vesvesesidir. Şeytanın bir oyunudur.